İçin, Allah rızası için mücadele eden, gayret eden şahıs, kişi, kurum, sivil toplum örgütü, radyo frekansı, televizyon kanalı, her kim varsa Rabbim yollarını açık etsin. Ne zamana kadar? Allah rızasından ödün vermedikleri zamana kadar.
Eyvallah.
Allah rızasından ödün vermeye başlayıp bir takım başka dengeler, başka unsurları eğer önlerine çıkartıyorsa o zaman da Rabbim onların bu hizmetlerine bir tökes koysun diyor.
Eyvallah sevgili abi. Çok güzel bir dua oldu. Bu arada hemen Seccadem Islanmıyor kitabına dostlar nasıl ulaşırlar abi, onu da söyleyelim.
Evet, Seccadem Islanmıyor kitabına tüm internet sitelerinden, NT mağazalarından, yayındunyamız.com adresinden ulaşabilirler. Aynı zamanda 0 212 515 0 333 bizim Yayın Dünyamız yayınlarının telefon numarasıdır.
Tekrar verelim isterseniz.
0 212 515 0 333 numaralı telefonla aradıklarında her türlü projelerini, her türlü çalışmalarını, her türlü bizimle ilgili düşüncelerini buraya aktarabilirler.
Eyvallah.
Sadece bir yayın olarak değerlendirmesinler. Burası bizim abilerimizin, kardeşlerimizin projelerini ürettiğimiz çok güzel bir ortamdır. O yüzden burayla irtibata geçerlerse her türlü çalışmalarımızdan haberdar olabilirler. Aynı zamanda Sadettin Turhan takip sayfası diye bir Facebook sayfamız var.
Eyvallah.
Bu sayfamızdan da hem benim şahsıma hem de bizim bu sayfalarımızı yöneten arkadaşlarımıza ulaşıp her türlü düşüncelerini, eleştirilerini, yapıcı eleştirilerini çok önemsiyorum çünkü. Bazen diyorlar ki hocam çok güzel. Ya çok güzel olmuş demeyin. Bana hatamı söyleyin.
Eyvallah.
Yanlışımı söyleyin ki ben bir sonraki çalışmamda bunu daha iyi bir hale getireyim.
Daha iyi bir hale getir.
Çünkü ben onu öyle görüyorum.
Eyvallah.
Mesela çok basit bir şiirde ben Yahu diye yazmışım. Diyor ki bir kardeşim, Yahu'daki H büyük olmalı mıydı? O Hu Allah değil mi? Baktım evet hakikaten ya doğru. Ama ben devamlı aynı şekilde okuduğum için bunu fark edememişim. Editör arkadaş da fark etmemiş. Ama başka bir göz bunu fark edebiliyor. O yüzden çalışmalarımızı gerek seccadem ıslanmıyor, gerek hayata aşk penceresinden bakmak, gerekse rahmet damlaları Efendime ve gerekse çıkarmayı planladığımız rahmet damlaları 2 Medet Yahu kitaplarımızın içerisinde gerek mantık olarak, gerek bilgi yükü olarak, gerekse teknik olarak eksiklerimizi bana Facebook'taki Sadettin Turhan takip sayfasından ulaştırırlarsa ben de o konuyla ilgili düzeltmeleri en kısa sürede inşallah yerine getirir ve kendi eksiğimi, kendi yanlışımı görmüş olurum.
Eyvallah.
Bu kardeşime de özellikle teşekkür ederim.
Eyvallah efendim. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum sevgili abim. Gerçekten çok güzel, yoğun bilgili, yoğun güzel muhabbetli bir program oldu. Söyleyeceğin son sözler varsa alalım, dostlarımızla selamlaşmak istersin belki.
Rabbim yollarımızı, yönlerimizi, muhabbetlerimizi peygamber ahkamından ve Kur'an ahlakından asla ve kata ayırmasın. Biz bu dünyaya imtihana geldik, öğrenmeye geldik, yanlışlarımızı düzeltmeye geldik. Şu anda bize kulak veren Seyr FM Dinleyicilerine selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. İsmini sayamadığımız gelen bir sürü mesaj var. Onların hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Evet.
Rabbim hepinizden razı olsun. Bugünümüz dünden güzel olmalıydı. O geçti. Yarınımız bugünden daha güzel olsun inşallah.
İnşallah. Eyvallah sevgili abim. Çok teşekkür ediyoruz ve